Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere KineMaster'da bin seksen piksel ya da bin dört yüz kırk piksel render almama sorunu nasıl çözülür onu göstereceğim. Ee, şimdi bu durumu nasıl düzelteceğiz? Bu durum bende de yaşandı. Kendim uğraşarak bir baktım, sorunu çözdüm. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Umarım işe yarar. Şimdi KineMaster'ın bu yeni sürümü, yani her sürümde geçerlidir bu arada. Eski sürümler, yeni sürümler hiç fark etmez. Şimdi nasıl yapıyoruz? Şimdi ben ayarlara bir dakika, yanlış yere tıkladım. KineMaster'a girdim. Ben şuradan sıfırladım KineMaster'ı, bir dakika. Şimdi şöyle KineMaster'ı sıfırladım. Yani KineMaster'ı yeniden açıyorum. Ee, bütün verilerini sıfırladım. Bende de nasıl yedi yüz yirmi piksel olduğunu sizlere göstermek istiyorum. Ee, sayfamız geldi. Şimdi ne yapacağız? Artı yeni oluştur diyorum. Buradan istediğim bir, e, modu seçiyorum. Mesela şunu seçtim. Rastgele Instagram video gibi bir şey. Sonra buradan şöyle bir tane fotoğraf seçtim diyelim. Gördüğünüz gibi rastgele bir fotoğraf şöyle. Şunu şöyle büyüttüm. Mesela bunu, e, export yerine geldiğimde burada gördüğünüz gibi sağ üstte zaten exportlama yeri var, paylaşma yeri. yedi yüz yirmi piksel var. Şimdi siz nasıl bin seksen, siz diyorsunuz ki mesela ben bin seksen piksel videolar çekmek istiyorum. Daha H D, daha kaliteli videolar çekmek istiyorum. Buradan üç yüz altmış dört seksen, yani yedi yüz yirmi size yetiyorsa bunu kullanın. Fakat benim gibi siz de bin seksen piksel istiyorsanız şimdi yapacağımız çözümü bakın. Şimdi burada yedi yüz yirmi piksel diyor. Buradan çıkıyoruz. KineMaster'ın ana sayfasına geliyoruz. KineMaster'ın ana sayfasında ayarlara tıklıyorsunuz. Burada hiçbir şey tıklamayın. Ayarlara geldiğinizde burada cih-, cihaz uyumluluk bilgisi diyor. Görüyor musunuz? Şunu bakın. Kırmızı yanıp sönüyor. Kırmızı yanıyor hatta. Görüyorsunuz kırmızı. Cihaz uyumluluk bilgisi diyor. Buna bir kere tıkladığımda video katmanın, yani yedi yüz yirmi piksellik, yedi yüz yirmi piksel çözünürlüğünde bir videom varsa bunu iki kere katman yapabilirsin, daha fazla yapamazsın diyor. üç yüz altmış piksellikten dört tane yapabilirsin. Bu arada ben Instagram sayfasında ücretsiz bir şekilde intro yapıyorum. Bunu bana Instagram'dan ulaşarak yapabilirsiniz. Instagram açıklama kısmında bulunuyor. Introlar videonun başında gördüğünüz gibi intro ücretsiz bir şekilde yapıyorum. Ve introları KineMaster'dan yaptığım için katman ekle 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 bakıyorum ki sınırsız, e, sınırına ulaştınız. Zaten ben üç tane katman ekledim. Diğer katmanları ekleyemediğim için bende de bu sorun çıkıyordu. Ayarlara geliyorsunuz. Cihaz uyumluluk bilgisi. Burada da yedi yüz yirmi piksel paylaşıldığını gösteriyor. Buradan cihazım yaz-, yazıyor Redmi beş Plus Xiaomi diye. Şimdi buradan nasıl bin seksen piksel yapacağız? Sağ üstte üç nokta var. Buna tıklıyorsunuz. Şimdi analiz işlemini yürüt diyor. Buna bastım. Ve performans analiz işlemi yürütmek için üç ila beş dakika sürebilir diyor. Şimdi analiz işlemini yürüt diyorum. Arkadaşlar aynı export yani render yaptığı gibi KineMaster'da alttaki şu siyah çizgiyi görüyorsunuz. Bunu pembe oluyor. Hepsinin dolmasını bekliyorsunuz. Benim cihazıma göre bin dört yüz kırk piksele kadar video pay-, Yapabiliyorum. Yani cihazdan cihaza değişir. Mesela cihazınız kötüyse diyelim, e, yani eski bir modelse, yani be-, belki yedi yüz yirmi ya da bin seksen piksele ulaşabilir, fakat cihazınız böyle son çok iyi bir modelse de artık iki bin yüz altmış piksel vardı galiba, ben onu biliyorum. Oraya kadar da gelebilir. Bunları biliyorum şimdi. Bu aşağıdaki şey üç ila beş dakika süreceği için videoyu biraz hızlandıracağım buraları. Bu biraz uzun sürdü zaten, aşağıda söylediği gibi üç ila beş dakika sürebilir diyor. Bende de yani dört beş dakika civarlarında bir şey oldu. Şimdi bunu doldu-, dolduktan sonra bana kaç piksel render alabileceğimi gösterecek cihazıma göre. Az önce yedi yüz yirmi pikseldi. Şimdi baka-, bakacağız ve kaç katman ekleyebileceğimizi, katmanların çözünürlükleri nasıl olabilir onu gösterecek. Bekliyoruz. Gördüğünüz gibi cihazım aynı yazıyor. Redmi beş Plus Xiaomi diyor. Şimdi, e, burada az önce burada, e, bin dört yüz kırk yazan yerde yedi yüz yirmi piksel yazıyordu. Yani en fazla yedi yüz yirmi piksel çözünürlüğünü yapabiliyorduk bu her telefon içinde. Şimdi bin dört yüz kırk piksel paylaşabiliyorum. Yani buna kadar diyor bin seksen pikselin de üstü oluyor. Video katmanları diyor, e, mesela bin dört yüz kırk piksellik bir tane video katmanı ekleyebiliriz. Yani bir tane zaten yeterlidir çok yüksek çözünürlükte. beş tane yedi yüz yirmi piksellik katman ekleyebiliyoruz. Yani bu introlar için uygundur. iki tane de bin seksen piksellik katman ekleyebiliyoruz. Hatta şu anda bu videoyu izliyorsunuz ya. Bu videonuz, e, bir kere tıklayın videoya. Sağ üstte üç tane nokta olması gerekiyor. Ona tıklayın. Gelişmiş yazması gerekiyor. Gelişmiş. Yani, e, e, bu video belki fark, farklı değişebilir YouTube'un algoritması. Kalite diye de geçebilir. Gelişmiş yazması gerekiyor. Videonun çözünürlüğünü de buradan görebilirsiniz. Benim videom yüz kırk dört dört yüz seksen. Ben bu videoyu şu anda H D çekmek için uğraşıyorum. Umarım da renderde sorun olmaz ve H D bir şekilde çekerim. Şimdi sizlere bakalım export'ta sorun oluyor mu onu göstereceğim. Yani renderde bin dört yüz kırk diyor gördüğünüz gibi. Buradan isterseniz ayarlara tıklayıp sıfırla deyip de sıfırlayabilirsiniz. Artı yeni oluştur diyorum. Sonraki diyorum. Şimdi buradan şöyle bir tane fotoğraf seçiyorum. Şöyle bir tane fotoğraf seçtim. Şimdi bunu nasıl, e, paylaş diyorum mesela. Buradan bin dört yüz kırk, bin seksen, yedi yüz yirmi diye var. Görün az önce sadece yedi yüz yirmi kadar vardı. Bakalım bin dört yüz kırktan kadar seksen dört megabayt. Yani bir fotoğraf ve on hatta on saniye yapalım. Ve on saniyelik bir fotoğraf sadece seksen dört megabaytlık yer kaplıyor. Yani kırk oldu. Bunu bin, evet yetmiş bir. Export diyorum. Gördüğünüz gibi renderde de hiçbir sıkıntı yok. Render alıyor gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu videoyu da burada bin dört yüz kırklık bir şekilde Ya da abartmaya pek gerek yok çünkü bu sefer de belki paylaşmayabilir. bin seksen piksellik bir şekilde render alacağım ve paylaşacağım. Buradan iptal ettim. Ben videolarımı bin seksen piksel ve bunu da high yani büyük olarak yapıyorum. Sizin kararınıza bağlı, bu size bağlı. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bu videoda sizlere KineMaster'ın bin seksen ve bin dört yüz kırk piksellik render alma sorunu nasıl çözülür onu gösterdim. iki bin yüz altmış piksel neden olmuyor derseniz bu telefondan telefona değişiyor, söylediğim gibi cihazdan cihaza değişiyor. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Aşağıdan kanalıma abone olup video like atmayı unutmayın. Açıklama kısmında da diğer videolarımı izlerseniz sevinirim. Daha fazla Android eğitim videolarından yer almak için takipte kalın. Hoşça kalın.